Peki anne, dedi Nevin. Senin odana gidelim. Mangal koymuştum. Sıcaktır. Fazıla Hanım kızının odasından çıktığı zaman saat 2'ye geliyordu. Her zamanki gururlu haline şimdi bir de zafer eklemiş gibiydi. Odasına girerken Nevin'i acaba nereden gerektiği gibi sevemiyorum düşüncesi kafasında bir şimşek gibi çaktı. Yatağına girdiği zaman Nevin'i seviyor muyum, sevmiyor muyum diye hiç düşünmemiş olduğunu hatırladı. Neden sevmiyorum diye soruyordu. Öyleyse demek ki seviyorum, sevmiyor muyum, seviyor muyum, sevmiyor muyum sualini kendi kendine çok evvelden sormuş, cevabını almış olmalıydı. Öyle ya, ancak seviyorum da karar kılındıktan sonra niçin sevmiyorum diye sorulabilirdi. Demek kafası kendisinden habersiz bir soruyu ona sormuş, cevabını da kendi kendisinden habersiz almıştı. Allah Allah! Hiç böyle bir şey düşündüğünü hatırlamıyordu. Fazıla Hanım ömründe ilk defa düşünüyordu. Ne garip şeydi düşünmek. Fazıla Hanım acaba deliriyor muyum diye kendi kendine sordu. Düşünmek onu pek korkutmuştu. Elleri titriyordu. Yüreği sıkışıyordu. Daha fazla düşünmemek için Tüncinaları yani bir tür dua demek, okumaya başladı. Bir daha okudu, bir daha okudu. Uyudu. Nevin annesi odadan çıktıktan sonra o kadar sersem, o kadar yorgun, o kadar şaşkın ve karmakarışık bir haldeydi ki sabaha kadar uyuyamayacağına kanaat.